MelŞah Mutfakta'dan herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün nefis mi nefis bir pasta tarifim var sizlerle paylaşmak istediğim. Vişneli çikolatalı dantel pasta. Gerçekten çok lezzetli bir pasta. Aynı şekilde yapımı da çok pratik ve kolay. Dilerseniz hemen yapım aşamasına geçelim. Ben burada öncelik olarak ganaj kremamı hazırlamakla başlayacağım. Bunun için de iki yüz mililitrelik bir krema kullanıyorum. Ocağımın altı açık, tavamın içerisine kremamı alıyorum. Evet, hafif bir şekilde karıştırıyorum. Burada kremamı kaynatmıyorum. Buna özellikle dikkat edelim. Kremamı biraz ısıttım. Isıttıktan sonra iki yüz kırk gram kadar da bitter çikolatam var. İçerisine ilave ediyorum ve bir güzel karıştırıyorum. Çikolataları ekledikten sonra da yine, e, kaynatmıyoruz. Buna da dikkat edelim. Burada özellikle istediğimiz homojen bir kıvam elde etmek. İstediğim kıvama geldi. Şu anda ocağımın altını kapattım ve iki saat kadar buzdolabında bekleteceğim. Ganaj kremam soğurken ben de o sırada artık krem şantimi hazırlamaya başladım. iki paket Doktor Oetker'in çikolatalı krem şantisini kullandım. Ve bir su bardağı dolusu da soğuk süt ilave ediyorum. Burada sütümüzün soğuk olmasına dikkat edelim. Benim bardak ölçüm iki yüz doksan mililitre. Mikser yardımıyla bu ikisini bir güzel çırpıyorum. Kıvamı bu şekilde olacak. Kabımızı ters çevirdiğimizde düşmemesi gerekiyor. Krem şantimi de artık dolaba gönderdikten sonra ben artık pandispanyamı hazırlamaya başlıyorum. Gördüğünüz gibi burada toplamda altı adet yumurta kullandım. E, fakat yumurtanın sarısını ayrı bir kaba, akını ise ayrı bir kaba alıyorum. Yumurtamın akını karıştırma kabımın içerisine alıyorum. Bir güzel karıştıracağım. Burada ilk etapta en düşük ayarda çırpacağım. Daha sonrasında da hızını artıracağım. Evet, gördüğünüz gibi hızını daha da artırdım. Daha da hızlı bir şekilde karıştırıyor. Ee, istediğim kıvam tıraş köpüğü kıvamı olması. Bu kıvama gelene kadar iyice çırpmasını bekliyorum. Ben de diğer taraftan yumurta sarılarımı ayrı bir kabımın içerisine aldım. Bir su bardağı dolusu toz şekerim var. Bu ikisini bir güzel karıştıracağım.
Evet, karıştırdıktan sonra da yarım çay bardağı kadar sıcak suyum var, ilave ediyorum. Bu üçünü bir güzel karıştırıyorum. Ben burada kekimin daha da yumuşak olmasını istediğim için su ilavesi yaptım. Bir mikser yardımıyla karıştırıyorum. Eğer ki çırpıcı varsa çırpıcıyla da karıştırabilirsiniz. Ya da aynı şekilde bir kaşık yardımıyla da karıştırabilirsiniz. Her şekilde olur. Evet, sıra geldi artık katı malzemelerimi ilave etmeye. Bir su bardağı dolusu unum var. Eleğimin içerisine aldım. Hemen ardından da yarım su bardağı kadar buğday nişastam var. Elinizde mısır nişastası varsa aynı şekilde o da olacaktır. Hiç fark etmiyor. Hemen ardından da üç yemek kaşığı dolusu kakaom var. İlave ediyorum. Bunları bir güzel elekten geçiriyorum. Daha pürüzsüz bir, e, kıvam alıyor. Hemen ardından da bir adet kabartma tozumu ekliyorum. Ve bir adet kadar da vanilinim var. Onu da ekliyorum. Elekten bir güzel hepsini geçiriyorum. Evet, ben burada ilk etapta mikserimi çalıştırmıyorum. Şöyle ufak ufak karıştırıyorum. Çünkü toz halinde bir anda çalıştırdığımda, e, etrafa sıçrayabiliyor. Daha sonrasında mikserimi çalıştırıyorum. Böyle hem daha kolay hem daha pratik oluyor ve daha temiz çalışmış oluyorum. Kesinlikle tavsiye ederim. Homojen bir kıvam elde edene kadar bir güzel mikserimle karıştırmaya özen gösteriyorum. Evet, karıştırma işlemim bittikten sonra diğer tarafta da yumurta akım vardı biliyorsunuz ki. İlk etapta yarısını karıştırma kabımın içerisine alıyorum. Diğer yarısını sonradan ilave edeceğim. Bir spatula yardımıyla bu şekilde alttan üste gelecek şekilde yavaş yavaş karıştırıyorum. Burada özellikle değinmek istiyorum. Mikser ya da çırpıcı kesinlikle ve kesinlikle kullanmıyoruz. Ee, yumurta akının sönmemesi için böyle yavaş hareketlerle alttan üste doğru yavaş yavaş karıştırıyoruz. Zaten bir zaman sonra homojen kıvam elde edilecek. Bakın zaten çok kısa bir sürede, e, homojen bir kıvam elde ettim. Artık bütün bir renk haline geliyor. Sonrasında da kalan diğer yumurta akımı ilave ediyorum ve aynı şekilde yavaş yavaş alttan üste doğru karıştırıyorum. Ben özellikle bu aşamaları hızlandırmadım. Ne kadar yavaş yaptığımı ve ne kadar, e, özenle yaptığımı görmenizi istediğim için. Bu şekilde hiç sıkılmadan sakince ufak ufak hareketlerle çeviriyorum. Sonrasında zaten tek bir renk haline gelecek. Evet, artık pandispanyamız hazır.
Ben burada özellikle yirmi santimetrelik bir kalıp kullandım, kelepçeli. Bu şekilde de yağlıyorum içerisine. Ve fırın kağıdını gördüğünüz gibi içine yağladıktan sonra geçiriyorum. Evet, pandispanyamın hepsini kalıbımın içerisine gördüğünüz gibi boşaltıyorum ve bir spatula yardımıyla da bu şekilde sıvıyorum. Özellikle benim kalıbım biraz sızdırma yapıyor. Bu sebepten dolayı da hafif yanlardan kıvırıyorum. Aynı şekilde alüminyum folyo da kullanabilirsiniz. Hiç fark etmiyor. yüz yetmiş derecelik fırınım daha önceden ısındı, bekliyor. Yaklaşık olarak kırk beş elli dakika kadar bir güzel pandispanyamı pişiriyorum. Evet, kekimiz piştikten sonra ben bir on dakika kadar soğumasını bekledim. Daha sonrasında da bu şekilde ters çevirdim ki havası sönmesin diye. Hemen alt kısımdan da yavaş bir şekilde kağıdımı çıkarıyorum gördüğünüz gibi. Pandispanyamın iyice soğuması için her tarafındaki kağıtları gördüğünüz gibi bu şekilde çıkarıyorum. Ve soğutma telimin üzerinde de iyice soğuyana kadar bekleteceğim. Daha sonrasında da artık dilimleme aşamasına geleceğim. Evet, telimin üzerine koydum. Bir güzel soğumasını bekliyorum. Tam anlamıyla soğumadan, e, kesme işlemine geçmeyin, yoksa pandispanyanız dağılabilir. Evet, sıra geldi artık kekimi dilimleme aşamasına. Ben böyle bir aparat kullandım. Bu çok daha kolay oluyor, işimi kolaylaştırıyor diyebilirim. Ee, ancak elinizde böyle bir aparat yoksa kesinlikle bir bıçak yardımıyla da üç parçaya ayırabilmek mümkün. Çok kolay bir şekilde ayırabilirsiniz. Pandispanyanın burada, e, güzel bir şekilde soğumuş olması gerekiyor. Önemli püf noktası bu. Ben bu şekilde kekimi üç parçaya bölüyorum. Evet, ben burada özellikle kekimin en alt tabanını şöyle bir kenara koyuyorum. Çünkü pastamın en üst katına koyacağım bunu. Daha pürüzsüz bir, e, gördüğünüz gibi zemini var. O yüzden en üst katında kullanacağım. Şöyle bir güzel üçünü de tahtamın üzerine alıyorum. Pastamın daha düzgün olması için bir kalıp yardımıyla yapacağım bu işlemi. Gördüğünüz gibi ilk katımı kalıbımın içerisine bir güzel yerleştiriyorum. Sonrasında da vişne suyum var. Bir fırça yardımıyla tabanımı vişne suyuyla ıslatıyorum.
İlk aşamada ganaj kremamı hazırlamıştım biliyorsunuz ki dolapta dinleniyordu. iki saat kadar dinlendirdim. Ee, kıvamı da gerçekten çok güzel oluyor. Ben birinci katına sadece ganaj kreması kullanmak istedim. Olabildiğince ganaj kremamı ilk katıma alıyorum ve bir sıvama aletiyle de bu şekilde, e, denkleştirmeye çalışıyorum. Gerçekten çok lezzetli bir krema oldu. Kesinlikle tavsiye ediyorum denemenizi. Her yerine eşit denk gelinceye kadar bu şekilde bir güzel sıvıyorum ve yerleştiriyorum. Bunu çok rahat bir şekilde bir kaşık yardımıyla da yapabilirsiniz. Evet, kremamı da koyduktan sonra artık üzerine vişnelerimi koyuyorum. Özellikle orta kısımlarına, e, yoğunluk veriyorum. Hafif de kenarlarına koyuyorum taşmaması için. Bu arada benim vişnelerim yazdan kalma. Ben buzluktan çıkarttım ve bir güzel suyunu süzdüm. O şekilde içerisine ilave ediyorum. Ardından da şöyle bitter çikolatalarım var. Aralarına böyle üzerlerine doğru serpiştiriyorum. Hemen ardından da gördüğünüz gibi artık ikinci katımı koyuyorum. Burada da artık ikinci katımda sadece krem şanti ilave ediyorum. Ben özellikle her iki kata ganaj krema koymadım. Çok yoğun bir tat gelmesin, ağırlık olmasın diye. O yüzden biraz hafif bir, e, kıvam da istediğim için lezzet olarak ikinci katına sadece krem şantimi böyle koyuyorum ve bir kaşık yardımıyla da bir güzel yayıyorum. Yine aynı şekilde vişnelerimi koyuyorum. Dilerseniz farklı bir meyveyle de yapabilirsiniz. Ben vişne kullanmayı tercih ettim. Hemen ardından da üzerine çikolatalarımı ilave ediyorum. Evet, geldik en üst katına, son katımıza. Ben burada pandispanyanın en alt katını pastamın en üst katında, e, kullandım. Biraz önce de söylemiştim. Daha düzgün ve daha güzel görünüyor. Artık sıra geldi pastamızı kalıptan kurtarmaya. Gördüğünüz gibi yavaş bir şekilde yukarı doğru çekiyorum. Çok az bir miktar ganaj kremam kalmıştı. Ben burada ganaj kremayı pastamın dış yüzeyinde kullanıyorum. Güzel bir lezzet vermesi açısından. Şöyle üzerine alıyorum hepsini.
Güzel bir şekilde de üzerine doğru sıvıyorum. Evet, son olarak da pastamın tüm yüzeyini kaplamak için krem şantimi kullanıyorum. Krem şantimi pastamın en üst katına koydum ve bu şekilde çevirerek sıvama aletimle her yerine yaymaya çalışıyorum. Üstten yanlara doğru bu şekilde daha kolay oluyor. Ee, siz de kesinlikle sıvama konusunda sıkıntı yaşıyorsanız bu şekilde yapmanızı tavsiye ediyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde daha kolay. Ben krem şantimi üç farklı noktada kullanmış oldum. İlk etapta, e, hatırlarsanız ikinci katında krem şanti kullandım. İkincisi olarak pastamın tüm yüzeyini sıvamada ve üçüncü olarak da en son pastamı süsleme aşamasında kullanacağım. Bir miktar kenara koydum. Şöyle yavaş yavaş son olarak kenarlarından ve üzerlerinden fazlalıklarını alarak düzeltiyorum. Son olarak pastamı artık, e, buzdolabına göndereceğim. iki saat kadar dinlendireceğim. Bir miktar krem şantiyi ayırdığımı söylemiştim. Şöyle sıkma torbamın içerisine alıyorum. Ben burada öncesinde sıkma torbamın ucuna, e, bir duy taktım. Öncesinde duy takmanız gerekiyor. Sonrasında da krem şantimizi ilave edebiliriz. Artık bardağımın içinden çıkartıyorum ve bu şekilde içe doğru itiyorum. Krem şantimi öne doğru ittikten sonra hemen, e, sıkma torbamın ucunu bir güzel bağlıyorum ve bunu da olduğu gibi buzdolabına gönderiyorum. Pastamız buzdolabında iki saat kadar bekledi. Ben de o sırada benmari usulü olarak seksen gram kadar bitter çikolatam var. Çikolatamı eritiyorum. Çikolatamızın katılaşmaması için özellikle alttan kaynayan suyun, e, cam kasenin içerisine damlamaması gerekiyor. Buna dikkat edelim. Evet, çikolatamı erittikten sonra dışarıda bir müddet beklettim. İyice soğumasını bekledim ve sıkma torbamın içerisine aldım. Şu anda da ucunu kesiyorum. Bu şekilde, e, güzel şekiller oluşturmaya çalışıyorum. Çikolatalı vişneli bir dantel pasta olacağı için ben burada biraz da, e, dantel havası yaratmaya çalıştım. Hem çok daha kolay ve pratik, e, yapımı gerçekten zorlamayan bir şekil oluyor bence. Tabii dilediğiniz gibi şekil verebilirsiniz. Bu tamamen sizin zevk ve tercihinize göre de değişebilir. E, ölçüsünü özellikle kalıbımın etrafından geçirerek oluşturmaya çalıştım. yirmi santimetrelik bir kalıp kullandığımı söylemiştim. Ee, sanırım boyutunu biraz daha uzun tutmuşum. Bunu daha sonrasında kısaltacağım.
Evet, son olarak da çikolatalarımı artık buzdolabına gönderiyorum. Yaklaşık üç dört dakika kadar bekletiyorum. Fazla bekletmiyoruz. Çikolatalarımızı buzdolabında fazla bekletmiyoruz. Biraz önce de söyledim. üç dört dakika kadar bekletmemiz bizim için yeterli olacaktır. E, diğer türlü kırılabilir. Ve çok, e, yavaş hareketlerle özenli bir şekilde pastamın etrafına bir güzel doluyorum. Hemen çevirip diğer kısmını da aynı şekilde yapıştırıyorum. Çok kolay oluyor gerçekten. Hiç zor bir işlem değil. Ben burada boyutunu biraz, e, uzun tutmuşum. Bu da hiç problem değil. Daha sonrasında kısaltabilirim. Evet, bu şekilde tekrardan ben buzdolabına gönderiyorum. En az bir saat kadar buzdolabında bekletiyorum. Ben de o esnada artık jölemi hazırlayabilirim. üç tatlı kaşığı kadar jöle kullanıyorum. Ben burada soğuk jöle kullanmayı tercih ettim. Dilerseniz toz halinde jöleler de var. E, onu da kullanabilirsiniz suyla ıslatarak. Ben burada daha akışkan bir jöle kıvamı istediğim için iki çay kaşığı kadar da su ilave ettim. Evet, bir kaşık yardımıyla bu ikisini güzel bir şekilde karıştırıyorum. Evet, sıra geldi artık vişne ile jöleyi buluşturmaya. Ben biraz önce de söylediğim gibi yazdan kalma vişnelerim vardı. Ee, onları kullandım. Buzlukta beklettiğim için bir miktar sulanmıştı ve bir süzgeç yardımıyla suyunu iyice süzdüm. Jöle ile birlikte karıştıracağım için eğer ki sulu bir şekilde koyarsanız pastanızın kenarlarından akar. Bu da hiç hoş bir görüntü oluşturmaz. O yüzden eğer ki benim gibi vişne kullanmışsanız süzmeye özen gösterin. Pastamızı buzluktan çıkarıyoruz ve burada çok yavaş hareketlerle bakın gördüğünüz gibi kağıdı yavaş yavaş çekiyorum. Çok güzel bir görüntü oluşturmuş gerçekten. Üstlerinden de hafif elimle kırarak biraz boyunu kısaltmayı planlıyorum. Görüntüsü gerçekten çok çok güzel oldu. Boyunu da dediğim gibi elimle biraz, e, çikolatalarını kırarak kısalttım. Bence daha güzel durdu. Sıra geldi artık şekil verme ve süsleme aşamasına. Ben burada ucunu kestim, duyumu daha da belirginleştirdim. Böyle ufak ufak hareketlerle krem şantiyle güzel şekiller veriyorum. Dilediğiniz gibi üzerini süsleyebilirsiniz. Yapımı gerçekten çok kolay bir pasta. İlk etapta baktığınızda ben yapamam diye kesinlikle düşünmeyin. Gerçekten çok kolay. Ee, ben profesyonel bir pastacı değilim kesinlikle. Evde kendi imkanlarımla, e, bir şekilde bu pastayı yaptım. E, gerçekten hem stres atıyorsunuz, özellikle süsleme aşaması gerçekten çok keyifli geçiyor. Ayrıca dilediğiniz gibi de süsleyebilirsiniz.
Krem şanti ile süsleme aşaması bittikten sonra hemen vişnelerimi gördüğünüz gibi orta kısma denk gelecek şekilde yerleştiriyorum. Özellikle jöle kullandım. Jöle, e, gördüğünüz gibi biraz daha böyle parlaklık verdi. Daha güzel duruyor. Dilerseniz jölesiz de kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Bu şekilde orta kısmına güzelce yerleştiriyorum. Ve üzerine de toz antep fıstığı vardı elimde. Çok güzel bir görüntü ve çok güzel bir lezzet katması açısından toz antep fıstığımı da üzerine bir güzel serpiştiriyorum. Ben antep fıstığını pastalara çok yakıştırıyorum ama farklı bir, e, kuru yemiş çeşidi de kullanabilirsiniz. Son olarak da üzerine çikolatamı koyarak süsleme aşamasını artık bitiriyorum. Evet, pastam artık bitti. Şöyle yakından da göstermek istiyorum. Gerçekten çok güzel görünüyor. Bugünlük benden bu kadar. Umarım videomu ve tarifimi beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.